Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lipton Ice Tea limonlusunu deneyeceğiz. Ee, yine A S M R yani A S M R video yapıyorum. Sesi fullleyin ve izleyin. Çeyreğine kadar içeceğim. Arkadaşlar bu arada sponsor değildir. Arkadaşlar asitli falan olmadığı için ben buna on üzerinden dokuz, dokuz veriyorum. Çünkü bayağı güzel. Hele limonlusu çok tatlı. Arkadaşlar videomuz bir dakikalık olacaktı. Bu kadar. Görüşürüz ve bye bye. Abone ve like atmayı unutmayın.